Plak 16 birim aşağı düşmüş. Yani aşağıdan 16 birim fark olursa yukarıdan da 16 birim fark olacaktır. Şurayı birleştirelim. Merkezden dik çıkarsak bu uzunluk 48. 2'ye böleceği için buralar 24 olur. Şurayı birleştiriyorum. Buraya x dersem, bakın şurası 16, burası da 16. Yarıçap x artı 16, burası da yarıçap x artı 16. Yani x 24, x artı 16 üçgenimin kenarları. 7, 24, 25 uyacak mı bakalım. Bakın burada x'ten x artı 16'ya 16 artış var. Ama burada 18 artış var. Uymadı. 5, 12, 13. 2 katı 10, 24, 26. Bu uyar mı bakalım. Hakikaten 26 10'un 16 fazlası. Bu uydu. Demek ki x 10. Bizden x artı 16 istiyor. 10'a 16 daha eklersek cevap 26. Çemberde alan sorusu. Sarı bölgenin alanı mavi bölgenin alanının 4 katı. O zaman şuraya P dersek burası 4P olur. AC bölü BC oranı istenmiş. Merkezimiz burası olsun. Birleştirdim. Bir yarıçap elde ettim. 18. Burası da 18. Burası 36. Şu alana K diyelim. 36'nın gördüğü dilim K artı P. Şuraya ne kalıyor? 36'yı 180'den çıkartırsak 144 kalıyor. 144'ün gördüğü şu geniş dilim ise 144 36'nın 4 katı olduğu için K artı P'den 4K artı 4P olacaktır. Yani şurası da 4K olur bu alan. Şimdi tepe ortak alanı K olan üçgenin tabanı burası, alanı 4K olan üçgenin tabanı burası. Alanlarla tabanlar orantılı olacak. Dolayısıyla burası T ise burası 4 katı 4T. Şurası yarıçap, burası da yarıçap. T ise buraya 3T kaldı. Çünkü yarıçapın 4T olduğunu biliyoruz. AC 5T, BC 3T. T'ler sadeleşti. İstenen alan 5 bölü 3.